Merhabalar. Kadri Kanpak ile Bir Dakika programlarında bugünden itibaren adım adım girişimciliğe hazırlığın alt başlıklarını sunacağım. Öncelikle şunu ifade edeyim ki, iş hayatında başarılı olanları kıskanarak veya onlara imrenerek iş hayatına atılanların büyük bir kısmı zarar etmektedir. Bu nedenle öncelikle kişi kendisinden girişimci olup olamayacağı konusunda net tanımlar yaparak ilgili bir uzmandan destek almalıdır. İlginize teşekkür ediyorum. Merhabalar. Kadri Kanpak ile Bir Dakika programında bugün girişimciyi özetle tanımlarsam, ticari veya sosyal projelerini gerçekleştirmek için risk üstlenen kişilerdir diyebiliriz. Bunların projelerinin gerçekçiliğini irdeleyebilmeleri için öncelikle geleceğe dair düşüncelerini, öngörülerini yani vizyonlarını yazarak özetleyip projeleriyle birlikte değerlendirmelerinin başarılı olmaları için çok önemli bir faktör olduğunu ilginize sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Adım Adım Girişimciliğe Hazırlık programımızda bugün girişimcinin gerçekleştirmek istediği projeden kaynaklı kendisine, yakın çevresine, ilgililere ve topluma karşı oluşacak sorumluluklarını irdeleyip özetleyerek yazması, yani misyonunu tanımlamasının başarılı olması için önemli bir aşama olduğunu ve misyonunu tanımlamamış girişimcilerin de başarılı olmasının çok zor olduğunu ilginize sunuyorum ve ilginize teşekkür ediyorum. Kadri Kanpak. Merhabalar. Adım Adım Girişimcilik programımızda bugün girişimcinin amacını irdeleyeceğiz. Bir işe salt para kazanmak için girişenler bir süre sonra sıkılıp başarısız olabilir. Bu kapsamda düşünerek girişimci işe başlamadan önce kendisine yakın birkaç iş fikrini alt alta koyup bunlardan en iyi becerebileceğini seçmesinin iş hayatında başarılı olması için önemli faktörlerden biri olduğunu özellikle ilginize sunuyorum. Ve ilginize teşekkür ediyorum. Kadri Kanpak. Merhabalar. Girişimciliğe Hazırlık programımızın bu bölümünde daha önceki videolarda ifade ettiğimiz kapsamda girişimcinin öngörüsüne, sorumluluğuna, amacına uygun hedefler edinmesini, bu hedeflerin gerçekçiliği kadar başarılı olunabileceğini, bu nedenle hedeflerin oluşturulması konusunda detaylı çalışmalar yapılması gerektiğini öneriyoruz. Giderek artan ilginize teşekkür ediyoruz. Kadri Kanpak.
Merhabalar. Girişimciliğe hazırlık programımızın bu bölümünde girişimcinin proje tercihinin çok önemli olduğunu, bu nedenle belirlenecek alternatif projelerden en gerçekçi olanının seçilmesini ve bu projenin de geliştirilmesi için detay çalışmalar yapılmasını, bu doğrultuda proje araştırma geliştirme çalışmaları için yeterince fon ayrılmasını özellikle ve özellikle ifade ediyoruz. Giderek artan ilginize teşekkür ediyoruz. Kadri Kanpak. Coşkun Özer TV'nin değerli izleyenleri merhabalar. Geçen hafta dijital medyada her gün paylaştığım birer dakikalık 6 videomda ifade etmeye çalıştığım girişimciliğe hazırlık programımın çelişkisiz ve anlaşılabilir olması için rapor tarzında hazırladığım ilk bölümünü ekrandan vurgulayarak okuyacağım. Hoşgörünüzü umuyorum. Yoğun ilgililerin bu videoyu birkaç kere izlemelerini öneriyorum ve alacakları notlardan oluşturacakları soruları Coşkun Özer Bey'e veya bana iletmeleri halinde kişiye özel cevaplayacağım. Şimdi ilk bölüm için hazırladığım 6 maddeyi ilginize sunuyorum. 1. Öncüsü olduğu ticari veya sosyal projenin olası risklerini üstlenen girişimcinin başka birilerinin başarısına imrenerek veya kıskanarak hareket etmesi başarısız olmasına neden olabileceğinden girişimci dışsal etken olmadan kendi enerjisiyle hareket etmelidir. Bunu en özet şekilde ifade edersek, sevdiğin ve becereceğin işi yap, hak ettiğin ardından gelir. Sadece çok para için yola çıkmak başarısızlığın nedenlerindendir. 2. Belirsizlik başarısızlığa sürükleyeceğinden girişimci öngörüsünün, tasarımının ve tahminlerinin özeti olan vizyonunu netleştirmelidir. 3. Üstlendiği projeye ait olduğunu veya projenin doğal sorumluluğuyla yani misyonuyla bütünleştiğini hissetmesi girişimcinin yoğunlaşmasını sağlar. 4. Girişimci proje tercihini vizyonuna ve misyonuna uygun amaçlara göre yapmalıdır. 5. Girişimcinin proje seçimi için tanımlayacağı hedefler de vizyonuna ve misyonuna uygun olmalıdır. 6. Girişimcinin vizyonuna, misyonuna, amacına ve hedefine uygun iş fikirlerinden hazırlanacak minimum 3 taslak projeden en uygununun seçilmesi başarısının başlangıcıdır. Burada özetle ifade etmek istiyoruz ki girişimci iş hayatına ne kadar bilinçli başlarsa o kadar başarılı olur. İş hayatında hep başarılı olanlar göründüğü için Herkesin başarılı olacağı zannedilir. Oysaki iş hayatında başarılı olanlardan çok başarısız olanlar vardır. Başarılı olanlardan çıkarılacak dersler kadar başarısız olanların da nedenlerinin tespit edilmesi girişimcinin iş hayatına bilinçli başlamasının ana maddelerinden biridir. Gelecek hafta ikinci altı maddede buluşmak üzere. İyi günler diliyorum. Giderek artan ilginize teşekkür ediyorum. Kadri Kanpak.